FETÖ'yü Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı kurdu. Fethullah Gülen bin dokuz yüz kırk altı yılında ilkokula başladı. Daha sonra medreseye gitti. Medresedeki oda arkadaşı eski Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Nuri Yılmaz'dı. Erzurum'da medresede okurken hocasının kendisini azarlamasına kızdı. Atatürk'e hakaret etti iftirası ile hocasını jandarmaya şikayet etti. Gülen'in şikayet ettiği Kur'an hocası hapse atıldı. İşte bu şikayet Fethullah Gülen'in bütün hayatını değiştirdi. İspiyoncu Fethullah Gülen medreselerde kullanışlı eleman arayan MİT'in dikkatini çekti. İsmi bir kenara not edildi. Fethullah Gülen bin dokuz yüz altmış iki bin dokuz yüz altmış üç yıllarında Erzurum Komünizm ile Mücadele Derneği'nin kurucuları arasında yer aldı ve dernekte aktif olarak görev yaptı. Bu dernek o yıllarda Sovyetler Birliği ile Soğuk Savaş yürüten C I A desteğiyle kurulmuştu. Gülen'in yurt dışı bağlantılarla ilk temasının bu dernek vasıtasıyla gerçekleştiği ve örgütün temellerinin bu süreçte atıldığı yine devletin gizli raporlarına düştü. Buradaki yurt dışı bağlantılarından C I A ve Vatikan kastediliyordu. Gülen bin dokuz yüz altmışlı yılların ortasında Nurcuların arasına giren iki ayrı Vatikan papazıyla da yakın ilişki içerisindeydi. Vatikan'ın İstanbul temsilcisi Papaz George Marovitch ve Thomas Michel aynı zamanda C I A ile bağlantılı çalışıyorlardı. Fethullah Gülen'in yurt dışı bağını da bu ikisi sağlıyordu. Vatikan papazları Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Yaşar Tunagür ile sık sık görüşüyorlardı. MİT ajanı olan Tunagür gelen raporla yirmi yaşındaki Gülen'i kanatlarının altına aldı. Yaşar Tunagür, FETÖ'nün hem fikir babası hem beyni hem de kurucusuydu. Fethullah Gülen'i yetiştirip önce Nurcuların sonra da Müslümanların arasına atan kişi de Yaşar Tunagür'dür. FETÖ'yü anlamak ve çözmek için Yaşar Tunagür'ü anlamak lazım. FETÖ'nün bütün şifresi Tunagür'dür. Kimdir bu Yaşar Tunagür? Bu şahıs belki de yakın tarihimizin en karanlık kişilerinden biridir. Amerikan Derin Devleti'nin Türkiye sorumlusu ve C I A ajanıdır. C I A kimliğiyle MİT ajanı olduğu devletin resmi kayıtlarına girmiştir. Aynı kayıtlarda MASON olduğu da belirtilmiştir. Yaşar Tunagür'ün dinle ve diyanetle hiçbir alakası yoktu. Kendisi Öcalan gibi tapu kadastro mezunudur. bin dokuz yüz altmış beş yılında girdiği bir imtihan ile Fahri Müftü ve vaiz ehliyeti aldı. Tunagür'ün fahri vaizlik yaptığı yerlerden biri de İzmir Kestanepazarı Camisi'ydi. Fahri vaiz olarak İzmir'de dolaşan Yaşar Tunagür arkasındaki güç sayesinde kısa sürede İzmir Merkez Vaizliğine atandı. İzmir vaizliğinde din dışı şeyler anlattığı için ahali ayaklandı ancak arkasındaki güçler görevde kalmasını sağladı. Arkasından da jet hızıyla Diyanet İşleri Başkan Yardımcılığına atandı.
Tapu kadastrocu Yaşar Tunagür bir anda Türkiye'deki vaiz ve müftülerin başı oluverdi. Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı olan Tunagür'ün ilk işi dinde reformist Seyyid Kutub'un kitabını Türkçe'ye çevirmek olmuştur. Seyyid Kutup başta Eshab-ı Kiram olmak üzere ehl-i sünnet büyüklerine dil uzatmıştır. Kur'an-ı Kerim'i kendi kafasına göre tefsir etmiştir. İbn Teymiyeci ve MASON Abduhçu sosyalist zihniyetli bir mezhepsizdir. İşte bu bozuk adamın kitabını Diyanet İşleri üstünden piyasaya sürdü. Tunagür hocasını ispiyonlayan yirmi yaşındaki Fethullah Gülen'i yanına aldı. Hızlandırılmış bir hainlik eğitiminden sonra kendisini genç yaşta İzmir Bornova Camisi'ne vaiz olarak atadı. Arkasından da Kestanepazarı Camisi'nde vaizlik görevi verildi. Kestanepazarı Camisi'nin önceki vaizi Yaşar Tunagür'dü. Tunagür hainlik postuna genç Gülen'i oturttu. Gülen de tıpkı kendisi gibi İslam dışı garip şeyler anlatıyordu. Kestanepazarı FETÖ'nün doğuş yeridir. Kestane Pazarı'ndan devşirilen pek çok isim bugün FETÖ'nün tepe noktasındadır ve bu hain örgütü yönetmektedir. Yaşar Tunagür'ün tıpkı Fethullah Gülen gibi yetiştirdiği bir isim daha var. O da Cemalettin Kaplan. Tunagür bir taraftan Fethullahçıları, diğer yandan da Kaplancıları organize etti. Cemalettin Kaplan da Fethullah Gülen gibi Tunagür tarafından devşirilip yetiştirildi. Gülen'in İzmir'e gönderildiği tarihte Cemalettin Kaplan da Adana müftüsü yapıldı. Fethullah Gülen daha sinsi davranırken Cemalettin Kaplan daha fevri hareket etti. Bu nedenle Cemalettin Kaplan'a zararlı faaliyetleri nedeniyle dava açıldı. Dava sürerken Almanya'ya kaçtı. Almanya'da Anadolu Federe İslam Devleti adlı sözde bir devlet kurdu. Alman gizli servisinin desteğiyle orada yaşadı. Ölünceye kadar fitnesini sürdürdü ve sonunda kendisini İslam halifesi ilan ederek öldü. Yerine oğlu Metin Kaplan geçti. Yaşar Tunagür fitnesini bu iki isim üzerinden yürüttü. Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı olan Tunagür çok kısa sürede Diyanet'in altını üstüne getirdi. bin dokuz yüz altmış altıda Diyanet İşleri Başkanı İbrahim Elmalı'ya MASON olması teklif edildi. Elmalı MASON olmayı kabul etmeyince kısa sürede görevden alındı. O dönem Tunagür Elmalı'nın yardımcısıydı. Onu görevden eden ise Yaşar Tunagür'den başkası değildir. Demirel Yaşar Tunagür'ü Diyanet İşleri Başkanı yapmak istiyordu ancak asker buna karşı çıktı. Tunagür'ün sık sık yurt dışına çıkıp Londra'da kimliği belirsiz kimselerle toplantılar yapması Dışişleri Bakanlığı'nın dikkatini çekmişti. Suudi Arabistan'da Suudi yönetimi ve bazı yabancılarla buluştuğu rapora girdi. Suudi Arabistan'da Vehhabilerle ilişkisi vardı. Onlar kendisine Şeyh Yaşar diye hitap ediyorlardı.
Dışişleri Bakanlığı bin dokuz yüz altmış dokuz yılında hakkında bir rapor yazdı. Raporda Suudi Arabistan ile Türkiye'nin arasının bozulması için çalıştığı belirtildi. Yaşar Tunagür, Süleyman Demirel'in eşi Nazmiye Demirel'e ait olan bir dairede kira vermeden otururdu. Askerin istihbarat raporlarında Kürtçü ve bölücü olarak tanımlandı. bin dokuz yüz yetmişte Cumhurbaşkanı Sunay'a rapor edildi. Yaşar Tunagür'ün garip bağlantı ve ilişkileriyle Diyanet İşleri Başkanlığı'ndaki şüpheli hareket, eylem ve davranışları Cumhuriyet Senatosu'nun da dikkatini çekti. Yaşar Tunagür hakkında on dört sıfır bir bin dokuz yüz yetmiş tarihinde bir araştırma komisyonu kuruldu. Komisyonun sorularını yazılı cevaplayan bir önceki dönemin Diyanet İşleri Başkanı İbrahim Elmalı, Vaiz Fethullah'ın Yaşar Tunagür'ün adamı olduğunu, onun tarafından korunup kollandığını, bu ikilinin vaazlarında İslam dışı şeyler anlattığını ifade etti. Demirel Başkan Yardımcısı Yaşar Tunagür'ü meclis gizli oturum araştırma komisyonlarına rağmen görevinde tutmakta diretti. bin dokuz yüz yetmişteki muhtıra ile askerler tarafından görevden uzaklaştırıldı. Ardından da tutuklandı. altı ay hapis yattıktan sonra İngiltere'ye kaçtı. Tunagür görevden alınmadan hemen önce Vehbi Koç'un evinde FETÖ'yü kurdu. Devletin resmi kayıtlarında şöyle denildi. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Vehbi Koç'un evinde bir toplantı düzenlendi ve bu toplantıya Fethullah Gülen, Vehbi Koç, dönemin MİT Müsteşarı Fuat Doğu, Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Yaşar Tunagür ve aralarında T S K mensubu olan önemli isimler katıldı. O yıllarda MİT C I A'nın kontrolünde çalışıyordu. T S K içerisinde C I A ile bağlantılı çok sayıda komutan vardı. Bu toplantı Masonların desteği, C I A'nın bilgisi ve oluru ile yapılmıştı. O toplantıda C I A, MİT ve T S K'nın bazı komutanlarının oluruyla Sabetay destekli FETÖ resmen kuruldu. Başına da Fethullah Gülen oturtuldu. Yurt dışından gelen yüklü miktarda parayla örgütün evleri, dershaneleri ve kuruluşları satın alındı. C I A'nın bütün amacı bu topraklardan yeni bir Osmanlı Devleti'nin ve İslam halifeliğinin doğmasını önlemekti. Bunun için Müslümanların arasına kendinden gibi görünen kimselerle fitne çıkarttılar. Müslümanları birbirine düşürdüler. Her on yılda bir T S K'daki adamları eliyle darbeler yaptırıp filizlenen Müslüman grupları biçtirdiler. Darbeler tepki çekmeye başlayınca Fethullah gibi vatan hainleri eliyle ülkeyi karıştırdılar. FETÖ darbesiyle de az kalsın Türkiye'yi temelli ele geçireceklerdi. FETÖ'yü kuran Yaşar Tunagür, on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırasından sonra Diyanet İşleri Başkan Yardımcılığı görevinden alınıp Çorum'a vaiz olarak atandı. Ardından da tutuklanarak altı ay Mamak cezaevinde tutuklu kaldı. Sivil hükümet gelince yurt dışından dönüp İstanbul'a yerleşip ticaretle uğraştı. Ayrıca vaaz ve sohbetleriyle toplumu etkiledi. Kalp ve solunum rahatsızlıklarının tedavisi için yatırıldığı İstanbul'da FETÖ'cülerin Sema Hastanesi'nde iki bin altıda öldü.
İşin hazin tarafına bakın ki Türk tarihinin en karanlık isminin cenazesine devlet erkanı tam kadro katıldı. Özal ailesinden Demirel ailesine, Refah Partisi'nden AK Parti'ye kadar pek çok siyasi cenazede hazır bulundu. FETÖ'cülerin bugün aranan bütün isimleri de cenazedeydi. Cenaze namazını Hayreddin Karaman kıldırdı. Dönemin Diyanet İşleri Başkanı Ali Bardakoğlu, Yaşar Tunagür Hoca Efendi'nin vefatı bizim için büyük kayıptır dedi. Tıpkı Fethullah Gülen'e hitap ettikleri gibi Yaşar Tunagür'e de muhterem Hoca Efendi diyerek kabire koydular. Dini yıkmak için çabalayan bir masonu alim sanıp gömdüler.